Avusturya Haber'e hoş geldiniz. İçeriklerimiz ilginizi çekiyorsa abone olabilir ve kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Tüm haber detayları için avusturya haber nokta com. Bugün iki Ekim iki bin yirmi beş, Perşembe, sizler için günlük haber kaynaklarından derlediğimiz önemli başlıkları e, etraflıca ele alıyoruz. Gündemimizde neler var? Şöyle bir bakalım. Akaryakıt fiyatları ve Avusturya Otomobil Kulübü O E A M T C'nin bu konudaki eleştirileri var. Sonra ülkenin enerji üretim ve tüketimindeki son durum, Katzberg'deki yeni turizm hamlesi, ilginç bir konu, pandeminin grip aşısı üzerindeki etkisi, bir de bazı Lagerhaus şubelerinin kapanmasına yönelik yerel tepkiler ve Salzburg'daki festival bütçesi tartışmaları gündemimizde olacak.
Evet, bugün yine oldukça çeşitli konular var önümüzde. Bu gelişmelerin detaylarına ineceğiz ve sizler için ne ifade ettiğini anlamlandırmaya çalışacağız. Hani güncel durumu değerlendireceğiz.
Orayla hemen akaryakıt fiyatlarıyla başlayalım isterseniz. Eylül ayında sürücülerin cebinden yine biraz daha fazla para çıkmış gibi görünüyor. Hani fiyatların düşmesi beklenirken küçük artışlar yaşanması, e, özellikle her gün araç kullanmak zorunda olanlar için sanırım biraz can sıkıcı.
Evet, rakamlara bakacak olursak, Eylül'de dizelin litre fiyatı ortalama bir nokta beş yüz on üç euro olmuş, süper benzin ise bir nokta beş yüz üç euro. Ağustos'a göre artışlar gerçekten çok küçük, yani dizelde sıfır virgül bir sent, süper benzinde sıfır virgül yedi sent. Ama asıl mesele bu küçük artışlar değil de Avusturya Otomobil Kulübü Ö A M T C'nin genel duruma yönelik, e, ciddi eleştirileri var. Haber kaynakları bunu vurguluyor.
Ö A M T C'nin temel itiraz noktası nedir peki? Fiyatlar çok oynamamış görünüyor ama eleştiriler sert galiba. Haber kaynakları bu eleştiriyi neye dayandırıyor?
Kesinlikle öyle. Ö A M T C diyor ki fiyatlar mevcut durumda bir elli euro seviyesinin, yani o psikolojik sınırın altında olmalıydı. Gerekçeleri de oldukça net aslında, haber kaynaklarında da belirtildiği gibi. Geçen yılın aynı dönemine göre litre başına yaklaşık iki sentlik bir artış var, tamam. Ancak bakın burası önemli, aynı dönemde ham petrol fiyatları euro bazında neredeyse yüzde on daha düşük seyretmiş. Hani yıl başında gelen C O iki fiyat artışları bile bu aradaki farkı kapatmaya yetmiyor diyorlar. Dolayısıyla Ö A M T C, petrol şirketlerinin maliyet düşüşlerinin tüketiciye tam olarak yansıtmadığını, yani ciddi bir indirim potansiyelinin kullanılmadığını iddia ediyor. Bu da tabii ham petrol maliyetlerindeki düşüşlerin tüketiciye ne kadar yavaş ve eksik yansıdığına dair süregelen tartışmaları yeniden alevlendiriyor. Şeffaflık eksikliği algısı güçleniyor.
Anlıyorum. Yani bir buçuk euro seviyesi adeta psikolojik bir bariyer haline gelmiş durumda ve fiyatların bunun üzerinde kalması maliyetler düşerken bile sürücülerde bir rahatsızlık yaratıyor.
Tam olarak öyle. Eylül ayında belki dramatik bir değişiklik olmadı ama fiyatların bu sınırın üzerinde seyretmesi ve geçen yıla göre daha pahalı olması, bire ham petrol fiyatlarındaki düşüşle birleşince ister istemez petrol şirketlerinin kâr marjlarını koruduğu, hatta arttırdığı yönündeki düşünceleri kuvvetlendiriyor.
Hı hı. Fakat ilginç bir nokta var. Yılın geneline bakıldığında durum biraz daha farklıymış sanırım, değil mi?
Evet, o da doğru. O da ilginç bir detay. Ocak-Eylül iki bin yirmi beş döneminin tamamına, yani yılın ilk dokuz ayına bakıldığında sürücüler aslında geçen yılın aynı dönemine göre daha az ödemişler. Dizel ortalama bir beş yüz otuz altı euro ile yaklaşık sekiz sent, süper benzin ise bir beş yüz yirmi bir euro ile yedi sent daha ucuza gelmiş. Bunun ana sebebi de yılın büyük bölümünde ham petrol fiyatlarının iki bin yirmi dörte göre daha düşük seyretmesiydi. Ama işte son dönemdeki bu eğilim genel iyileşmeye rağmen sürücülerin beklentilerini pek karşılamıyor.
Peki sürücülerin güncel beklentisi ne yönde ve önümüzdeki sonbahar dönemi için öngörüler neler? Haber kaynakları bu konuda ne diyor?
Sürücüler doğal olarak, yani haklı olarak küresel piyasalardaki düşüş eğiliminin pompa fiyatlarına daha belirgin, daha hızlı yansımasını bekliyor. Ö M T C'de bu yönde şeffaflık çağrısını sürekli yineliyor. Ancak sonbahar dönemi için e, net bir öngörü yapmak gerçekten zor. Yani jeopolitik gelişmeler olabilir, talepte beklenmedik artışlar olabilir. E, bunlar petrol fiyatlarını yeniden yukarı çekebilir. Bu da kaçınılmaz olarak pompa fiyatlarına yansıyacaktır. Şimdilik sürücüler biraz beklemede ve olası indirimlerin gerçekleşmesini umuyor diyelim.
Akaryakıt ve enerji demişken buradan Avusturya'nın Ağustos ayı enerji istatistiklerine geçelim o zaman. Burada da ilginç veriler var. Mesela tüketimde bir düşüş göze çarpıyor.
Evet, enerji piyasası düzenleyicisi E-Kontrol'ün paylaştığı verilere göre Ağustos iki bin yirmi beşte elektrik tüketimi geçen yılın aynı ayına kıyasla yüzde sıfır virgül üçlük, yani çok hafif bir düşüşle beş virgül sıfır üç terawatt saate gerilemiş. Benzer şekilde doğal gaz tüketimi de yüzde bir gibi küçük bir oranla azalarak üç virgül sıfır iki terawatt saat olmuş. Bunlar tabii Avusturya'nın bir aylık toplam tüketimini gösteren önemli rakamlar.
Tüketimdeki bu hafif düşüşe karşın üretim tarafında durum nasıl peki? Orada tam tersi bir tablo mu var?
Aynen öyle. Elektrik üretiminde Ağustos ayında dikkate değer bir artış söz konusu.
Üretim geçen yılın aynı ayına göre yüzde sekiz virgül üç artarak altı virgül elli altı terawatt saate ulaşmış. Bu aynı zamanda iki bin yirmi beş yılı içinde üretimin ilk kez bir önceki yılın seviyesini aştığı ay olması açısından da önemli bir gösterge.
Peki bu üretim artışının arkasındaki ana etkenler neler? Özellikle yenilenebilir enerjinin payı merak ediliyor tabii.
Artışta hidroelektrik santrallerinin katkısı büyük, yüzde dört buçuk artış var orada. Depolamalı hidroelektrik santralleri de yüzde bir nokta ikilik bir artış sağlamış. Termik santrallerin üretimi ise yüzde üç virgül sekiz oranında azalmış. Ama asıl çarpıcı gelişme, dediğiniz gibi yenilenebilir kaynaklarda yaşanmış. Bakın, rüzgar enerjisi üretimi yüzde otuz yedi virgül dört gibi çok ciddi bir oranda artarken, güneş enerjisi yani fotovoltaik üretimi de yüzde yirmi yedi virgül ikilik bir sıçrama yapmış. Bu çok olumlu. Avusturya ve Ağustos ayı üretimindeki paylara baktığımızda da hidroelektrik yüzde altmış bir virgül üç ile yine başı çekiyor. Rüzgar yüzde sekiz virgül iki, güneş enerjisi ise yüzde on sekiz virgül altılık bir paya ulaşmış durumda. Bu, Avusturya'nın enerji dönüşümü hedefleri açısından iyi bir haber.
Üretimdeki bu artış enerji ticaretine nasıl yansımış peki? İhracat ve ithalat dengesi ne durumda?
Üretim artışı ile birlikte beklendiği gibi elektrik ithalatı yüzde on bir virgül üç düşerek bir milyon elli altı T W H'ya gerilemiş. Buna karşılık ihracat yüzde on üç virgül dört artarak iki virgül on beş T W H'ya yükselmiş. Yani Ağustos ayında Avusturya net elektrik ihracatçısı konumundaydı. Üretim fazlasını komşu ülkelere satmış oldu.
Anladım. Peki doğalgaz tarafında durum nedir? Orada üretim ve özellikle kış ayları için kritik olan depolama seviyeleri ne alemde?
Yurt içi doğalgaz üretimi, hani biyojenik katkılar da dahil edildiğinde yüzde on iki buçuk azalarak sıfır virgül kırk yedi T J U ile olmuş. Depolama hareketlerine bakarsak gaz depolarından çekilen miktar azalmış, yüzde eksi üç virgül dört. E, depolara enjekte edilen miktar ise artmış, yüzde plus on altı. Bu ilk bakışta olumlu gibi görünse de kritik bir nokta var. Ağustos sonu itibarıyla toplam depolama seviyesi yani seksen bir buçuk T J, geçen yılki doksan üç virgül yedi T J'lik seviyenin oldukça altında kalmış. Bu durum önümüzdeki kış ayları için gaz arz güvenliği açısından yakından takip edilmesi gereken bir gösterge olarak öne çıkıyor haber kaynaklarında. Gaz ticaretinde ise hem ithalat yüzde yirmi virgül üç artış hem de ihracat yüzde yirmi üç virgül bir artış yükselmiş, net ithalat geçen yıla göre artış göstermiş.
Avusturya ekonomisinin farklı yüzlerine bakmaya devam ediyoruz. Enerji ve akaryakıt gibi temel girdilerin yanında tabii turizm de çok önemli bir gelir kapısı.
Katschberg kayak bölgesindeki yeni yatırım bu açıdan dikkat çekici görünüyor. Haber kaynakları ne diyor bu konuda?
Evet, Kärnten ve Salzburg eyaletlerini birbirine bağlayan önemli kayak merkezlerinden Katschberg'de büyük bir modernizasyon projesi hayata geçiriliyor. Özellikle Aineck zirvesine çıkışı sağlayan hatta yeni ve modern bir gondol sistemi kuruluyor. Haber kaynaklarına göre bu yatırım bölge turizmi için gerçekten önemli bir adım olarak görülüyor.
Bu yeni hattın ne gibi özellikleri var ve projedeki son durum nedir? Sezona yetişecek mi acaba? Merak edilen bu sanırım.
Yeni, hatta her biri sekiz kişilik tam kırk dört adet modern gondol kabini hizmet verecekmiş. Oldukça kapasiteli. Katschberg Bergbahnen yöneticisi Josef Bogensperger projenin hızla ilerlediğini ama bazı ufak tefek gecikmeler yaşandığını belirtmiş. Yine de hedefin önümüzdeki kış sezonu başlangıcına, yani Aralık başına hattı yetiştirmek olduğunu ifade ediyor. Şu anda direkler dikilmiş, kablo çekme işlemi tamamlanmış ve gondol kabinlerinin montajına geçilmiş. Montajdan sonra da test sürüşleri ve resmi onay süreci başlayacak. Yani hummalı bir çalışma var.
Peki eski telesiyej ne olacak? Bir de proje sırasında üzücü bir olay yaşandığı bilgisi var haber kaynaklarında, doğru mu?
Yeniden değerlendirilecekmiş. Bu iyi bir şey. Maalesef dediğiniz gibi proje inşaatı sırasında yaz aylarında talihsiz bir iş kazası yaşanmış ve bir işçi yüksekten düşerek hayatını kaybetmiş. Bu üzücü olay da tabii haberlerde yer aldı.
Anlıyorum. Peki bu büyük yatırımın Katschberg bölgesi için anlamı nedir? Turizme nasıl bir katkı bekleniyor?
Bu yeni gondol hattı bölge için adeta bir dönüm noktası olarak nitelendiriliyor haberlerde. Çünkü eski telesiyaj hem kapasite olarak yetersiz kalıyordu hem de Katschberg'in bilinen rüzgarlı ve soğuk hava koşullarında yolculuğu oldukça konforsuz hale getiriyordu. Şimdi yeni kapalı gondollarla birlikte hem ulaşım konforunun ve hızının artması hem de bölgenin cazibesinin yükselerek daha fazla ziyaretçi çekmesi bekleniyor. Yani bölge ekonomisine ciddi bir katkı yapacağı öngörülüyor.
Kayak severler için de bir bilgi verelim o zaman.
Evet, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı kış sezonu için günlük kayak bileti fiyatı da altmış dokuz buçuk euro olarak açıklanmış, onu da belirtmiş olalım.
Turizmden sağlığa geçelim şimdi. Koronavirüs pandemisinin hayatımızda pek çok şeyi değiştirdiğini biliyoruz ama grip aşısı üzerinde bu kadar kalıcı ve şaşırtıcı bir etkisi olabileceği pek akla gelmezdi doğrusu. Nedir bu durum?
Gerçekten öyle, çok ilginç bir gelişme bu. Haber kaynaklarında yer alan bilgilere göre pandemi döneminde dünya genelinde uygulanan o sıkı önlemler var ya, yani maske takma zorunluluğu, sosyal mesafe kuralları, seyahat kısıtlamaları, bunlar sadece kovid on dokuzun değil, aynı zamanda grip virüslerinin de dolaşımını dramatik ölçüde azaltmış.
Bu durumun en çarpıcı sonucuysa influenza Yamagata olarak bilinen bir grip virüsü alt türünün tamamen ortadan kalkması olmuş. Yani resmen yok olmuş virüs.
Bu bilgi kesin mi? Yani bir virüs türünün bu şekilde tamamen yok olması çok sık rastlanan bir durum olmasa gerek. Çok iddialı geldi kulağa.
Viyana Tıp Üniversitesi Viroloji Merkezi'nden Monika Redlberger-Fritz gibi uzmanlar, Yamagata virüsünün pandemi önlemleri sayesinde fiilen yok edildiğini ve iki bin yirmiden bu yana dünya genelinde yapılan testlerde bu virüse hiç rastlanmadığını belirtiyorlar. Haber kaynakları da bu konuda uzman görüşlerine ve Dünya Sağlık Örgütü'nün W H O kararlarına atıfta bulunuyor. Yani evet, bu bilgi oldukça kesin görünüyor. Uzmanlar hemfikir.
Peki bu durum grip aşılarını nasıl etkiliyor? Yani aşı içeriklerinde bir değişiklik olacak mı bu durumda?
Evet, doğrudan etkiliyor tabii. Dünya Sağlık Örgütü, Yamagata virüsünün artık dolaşımda olmaması nedeniyle iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı grip sezonundan itibaren kullanılacak aşıların içeriğini güncelledi. Eskiden dört farklı grip virüsü tipine karşı koruma sağlayan, hani tetravalan dediğimiz aşılar yerine artık üç tipe karşı koruma sağlayan, yani trivalan aşılar öneriliyor. Bu üç tip, iki influenza A türü ve influenza B'nin Victoria soyu olacak. Yamagata soyu artık aşılardan çıkarılıyor çünkü tekrar ortaya çıkma ihtimali son derece düşük kabul ediliyor. Halbuki bakın, pandemi öncesinde özellikle çocuklarda görülen influenza B vakalarının önemli bir kısmını, yani yüzde yirmi otuz kadarını bu Yamagata soyu oluşturuyordu. İlginç bir değişim.
Avusturya'da grip aşısı uygulaması da bu doğrultuda mı ilerleyecek o zaman?
Evet, Avusturya'da da grip aşısı uygulaması bu global değişikliğe uyum sağlayacak. Ekim iki bin yirmi beş itibarıyla başlayacak olan yeni aşı kampanyasında grip aşısı yine kamu aşı programı kapsamında ücretsiz olarak sunulacak. Bu önemli. Ancak artık ağırlıklı olarak bu yeni üçlü koruma sağlayan aşılar kullanılacak. Yine de piyasada kalan dörtlü aşıların da bir süre daha kullanılabileceği belirtiliyor haberlerde. Ve tabii önemli bir hatırlatma, grip aşısı sadece influenza virüslerine karşı koruma sağlar, bildiğimiz soğuk algınlığına, nezleye neden olan diğer yüzlerce virüse karşı etkili değildir.
Peki şu an Avusturya'da grip ve diğer solunum yolu virüslerinin durumu nedir? Bir salgın durumu söz konusu mu?
Avusturya Sağlık ve Gıda Güvenliği Ajansı yani A G E S verilerine göre şu anda ülkede bir grip dalgası bulunmuyor. Tespit edilen grip vakaları henüz epidemik eşiğin oldukça altında seyrediyor. Şu sıralarda en yaygın görülen virüsler nezleye neden olan rinovirüsler. Yapılan testlerde pozitif sonuçların yüzde kırkından fazlası bu virüslere aitmiş. Yani bildiğimiz nezle hakim.
Koronavirüs yani SARS-CoV iki ise hala dolaşımda ve testlerin yaklaşık yüzde yirmi ikisinde pozitif sonuç veriyor. Ama genel vaka sayılarındaki önemi giderek azalıyor ve pozitiflik oranı düşüş eğiliminde. Grip sezonunun önümüzdeki aylarda nasıl bir seyir izleyeceği ise henüz belirsiz tabii. Bekleyip göreceğiz.
Sağlık gündeminden yerel ekonomiye ve sosyal yaşama dokunan bir başka konuya geçelim. Salzburg eyaletinde bazı Lagerhaus şubelerinin kapatılması kararı ilgili köylerde ciddi tepkilere neden olmuş.
Evet, Aberisi, Niedersill ve Taxenbach'taki Lagerhaus şubelerinin kapatılacağının duyurulması, bu bölgelerde yaşayanları, özellikle de günlük ihtiyaçları için bu dükkanlara bir nevi bağımlı olan yaşlı nüfusu başta olmak üzere tüm köy halkı arasında büyük bir hayal kırıklığına ve hatta öfkeye yol açmış gibi görünüyor. Haber kaynakları bu tepkileri oldukça geniş bir şekilde yansıtıyor.
Tepkiler somut olarak nasıl dile getiriliyor? İnsanlar tam olarak ne diyor, neye itiraz ediyorlar?
Mesela Abersee'den çiftçi Johannes Rieger, haber kaynaklarına yansıyan demecinde oldukça net konuşmuş. Artık köyümüzde yürüme mesafesinde alışveriş yapabileceğimiz tek bir dükkan bile kalmayacak. Bu durum bilhassa yaşlılarımız için çok büyük bir darbe diyor. Ayrıca kararın kendilerine çok kısa bir süre önceden bildirilmesine de tepki gösteriyor. Sankt Gilgen Çiftçiler Birliği Başkanı Alexander Grill ise sadece bir alışveriş noktasını değil, aynı zamanda önemli bir sosyal buluşma merkezini de kaybettiklerini vurguluyor. Yani dükkanın kampçılar, turistler, yaşlılar ve yerel halk için bir araya gelme noktası olduğunu hatırlatıyor. İşin sosyal boyutu da var.
Anlıyorum. Peki kararın gerekçesi ne olarak açıklanıyor ve köy halkı bu gerekçeyi nasıl karşılıyor? Kabul ediyorlar mı?
İşletmeci konumundaki Raiffeisenverband Salzburg, kararı tamamen ekonomik zorunluluklar ve şubelerin karlılığını yitirmesiyle açıklıyor. Hani artık para kazandırmıyordu diyorlar özetle. Ancak köy halkı ve çiftçiler bu açıklamayı pek yeterli bulmuyor anlaşılan. Haber kaynaklarına göre kararın arkasında salt kar odaklı bir yaklaşım olduğunu düşünüyorlar ve Raiffeisen gibi kooperatif temelli bir kurumun hani temel değerleri olan müşteri yakınlığı ve bölgesel bağlılıktan uzaklaştığı eleştirisini getiriyorlar. Hatta Abersee'de yerel meclis üyesi Siegfried Giersinger bir online imza kampanyası başlatmayı planladığını ve konunun köy meclisinde de tartışılacağını belirtmiş. Yani tepkiler organize olmaya başlıyor.
Belediyelerin ve yerel yöneticilerin tavrı nasıl bu kapanmalara karşı? Onlar ne diyor?
Onlar da durumdan oldukça rahatsız tabii. Niedernsill Belediye Başkanı Günther Brandsteiner, Lagerhaus'un sadece bir perakende satış noktası olmadığını, aynı zamanda zanaatkarlar ve çiftçiler için de önemli bir tedarik ve buluşma adresi olduğunu vurguluyor.
Taxenbach Belediye Başkanı Johann Gassner ise kararın köydeki genel morali ve yaşam kalitesini olumsuz etkilediğini ifade ediyor. Yani yerel yönetimlerde halkın yanında görünüyor. Kapatma kararından etkilenen yaklaşık yirmi çalışanın durumu için ise çözümler arandığı ve müşterilerin komşu bölgelerdeki, örneğin Bruck'taki şubeye yönlendirileceği bilgisi de haberlerde yer alıyor ama bu tabii ki yerel halk için pek bir çözüm değil.
Peki Raiffeisen'in bu yoğun eleştirilere karşı bir, bir yanıtı veya belki alternatif bir önerisi olmuş mu?
Raiffeisen yetkilileri, yani yöneticileri, bir kooperatifin de nihayetinde ekonomik gerçeklerle yüzleşmesi ve sürdürülebilir olması gerektiğini savunuyorlar. Hani biz de ayakta kalmak zorundayız diyorlar. Ancak ilginç bir şekilde haber kaynaklarında yer alan bir bilgiye göre bir önerileri de olmuş. Kapanan şubelerin bulunduğu üç köyde yerel halkın kendi inisiyatifleriyle yeni kooperatifler veya dükkanlar kurması durumunda Raiffeisen'in bu sürece danışmanlık yaparak destek olabileceği yönünde bir teklifte bulunmuşlar. Bu önerinin ne kadar samimi veya ne kadar gerçekçi olduğunu, ne kadar karşılık bulacağını zaman gösterecek tabii.
Yerel ekonomideki bu gelişmeden Salzburg şehir merkezindeki bir başka tartışmalı konuya geçelim. Şehrin tarihi Kaiviertel semtinde yapılması planlanan geleneksel festivalin bu yıl iptal edilmesi de epey yankı uyandırmış. Sebep neydi tam olarak?
Temel sebep, festival organizatörlerinin şehir yönetiminden bekledikleri mali desteği alamamış olmaları. Yani para bulunamamış. İşin ironik tarafı ise haber kaynaklarının da özellikle vurguladığı gibi tam da bu dönemde şehir yönetiminin kendi organize ettiği Salzburg Şehir Festivali'nin bütçesinin çok ciddi şekilde aşılmasına rağmen.
Hmm, bu aşımın pek de sorun edilmemiş olması, yani bir tarafa para bulunamazken diğer tarafta bütçe aşımı yaşanmış.
Şehir festivalinin bütçesi ne kadar aşılmış tam olarak?
Ve bu aşımın gerekçesi ne olarak sunulmuş yönetim tarafından?
Haziran sonunda düzenlenen üç günlük şehir festivali için başlangıçta ayrılan bütçe beş yüz bin euro iken yapılan toplam harcamanın sekiz yüz seksen bin euroya ulaştığı belirtiliyor. Neredeyse iki katına yakın. Salzburg Belediye Başkanı Bernhard Auinger, S P Ö'lü başkan, bu durumu artan güvenlik önlemleri ve genel maliyet artışlarıyla açıklamış ve bütçeyi başlangıçta belki biraz düşük tuttuk, bu eleştiriyi kabul etmek gerekir şeklinde hani biraz geçiştiren bir yorum yapmış.
Bu durum, kendi festivalleri için destek alamayan Kaiviertel esnafı ve organizatörleri arasında nasıl bir yankı bulmuş peki? Tepkileri ne olmuş?
Doğal olarak büyük bir hayal kırıklığı ve tepkiyle karşılanmış.
Pandemi sonrası dönemde seksenden fazla yerel işletmenin katkılarıyla yeniden canlandırılan Kaiviertel Festivali için gerekli olan o küçük mali destek, şehrin kendi festivaline devasa bir bütçe ayırması nedeniyle bulunamamış. Bu durum kaynakların dağılımındaki adaletsizlik olarak yorumlanmış tabii ki.
Festival organizatörlerinin açıklamaları ne yönde? Ne kadarlık bir destek eksik kalmış aslında? O kadar büyük bir meblağ mıydı?
Festivalin ana organizatörü Hannes Schwenter, haber kaynaklarına yaptığı açıklamada oldukça sitemkar konuşmuş. Şehrin kendi festivali için bu kadar cömert davranırken, bizim yıllardır süregelen ve semte canlılık katan festivalimiz için küçük bir desteği bile çok görmesi anlaşılır gibi değil diyor. Bu vergi mükelleflerinin paralarının nasıl kullanıldığına dair çok kötü bir mesaj diye de ekliyor. Schwenter'a göre festivalin toplam bütçesi yaklaşık yüz elli bin euro civarındaymış ve bunun yarısını zaten semt esnafı ve sponsorlar kendi ceplerinden karşılamış, şehirden talep edilen ve eksik kalan miktarın ise sadece on beş bin euro civarında olduğu belirtiliyor. Çok küçük bir rakam aslında.
Yani gerçekten de şehir festivalindeki o büyük bütçe aşımının yanında devede kulak kalır bir meblağ ile bu geleneksel festival yaşatılabilirmiş. İptalin ekonomik sonuçları ne olmuş peki esnaf açısından?
Normal şartlarda Kaiviertel Festivali, semtteki dükkanlar, restoranlar ve barlar için önemli bir ek gelir kaynağı oluşturuyormuş, canlılık katıyormuş. Ancak iptal edilmesi ve aynı döneme denk gelen şehir festivali nedeniyle esnafın beklediği hareketlilik yaşanmamış, hatta bazıları müşteri kaybı bile yaşamış. Yani kendi festivallerinden olmuşlar. Schwenter'in şu sözleri durumu özetliyor aslında. Şehir yönetimi kamu parasını bu kadar rahat harcayabiliyorsa bizim gibi küçük esnaftan neden fedakarlık bekleniyor anlamak mümkün değil. Bu sözler, yerel girişimlerle kamu kaynaklarının dağılımı arasındaki dengesizlik algısını ve yaşanan hayal kırıklığını net bir şekilde ortaya koyuyor.
Bugün ele aldığımız haber kaynakları gerçekten de Avusturya'nın gündemindeki farklı katmanları bize gösterdi. Akaryakıt fiyatları gibi cüzdanımızı doğrudan etkileyen konulardan enerji politikalarının büyük resmine, yerel toplulukları sarsan işletme kapanışlarından kültürel etkinliklerin finansmanındaki tartışmalara kadar geniş bir yelpazeyi eee, taramış olduk.
Evet, bugünkü haber kaynaklarına baktığımızda çok net bir tablo ortaya çıkıyor aslında. Küresel dinamikler, mesela ham petrol fiyatları veya pandeminin uzun süreli etkileri, İç içe yerel düzeydeki ekonomik kararlar ve sosyal hassasiyetler, işte bu Lagerhaus'un kapanması veya festival bütçesi gibi konular, Avusturya'daki günlük yaşamı ne kadar iç içe geçmiş bir şekilde etkiliyor bunu net gördük. Bu durum ister istemez akıllara şu soruyu getiriyor. Gelecekte özellikle küçük toplulukların ve yerel girişimlerin ihtiyaçlarıyla daha büyük ölçekli ekonomik veya politik güçlerin öncelikleri arasındaki denge nasıl kurulacak? Yani bu denge sürdürülebilir olacak mı? Bu önemli bir soru işareti.
Üzerinde düşünmeye değer önemli bir soru gerçekten. Bu düşüncelerle bugünkü derinlemesine analizimizin de sonuna geliyoruz. Tüm haber detayları için avusturya haber nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Keyifli günler dileriz.